Ne yaptın lan?
Cemal'i arıyorum lan. Gelsin kurtarsın bize.
Adamlar zaten dışarıda bekleyip dururlar. Niyazi, bu arada kadınlar tuvaletine girmişiz, haberin olsun.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
Meşgul. Çalıyor. Çalıyor.
Vallahi şunu! Kapatın şunu! Beni beni koyun mu? Enişte! Ben koyacağım enişte. Git. Bas aç aç sesini aç!
Çalıyor. Açmıyor.
Neyse baba. Ne edeceğiz lan şimdi?
Sıddık.
Efendim?
Aklıma bir tek fikri geliyor.
Ne geldi lan? Ben senin fikirlerini severim, söyle.
Yürü kız. İçerisi boşaldı bacım. İçebilirsin. Dur kız.
Niyazi, Allah senin cezanı vermesin.
Ne oldu lan? Olmaz olmaz değil mi? Olmaz olmaz görüyorum.
Lan tamam kadınız kadınız da oğlum böyle tahta gibi izlen belli olacak.
Ne amma büyüttün ha, amma büyüttün. Eh, dur bakalım. <laughs> Al bunu tak işte. Tak bakalım.
Oğlum şş, bu çok küçük lan. El avuca gelmiyor o.
O zaman al bunu tak al.
Oğlum bu da çok büyük lan vallahi.
Al lan o zaman bunu tak al. Nasıl?
Kullanışlı, güzel. Ver bakayım bir tane daha. Şş, Niyazi, nasıl oldum lan?
Oğlum pek
Hasan abi. İşte bak onlar.
Galiba fark edildik Niyazi.
öyle mi diyorsun? Yürü lan yürü!
Niyazi, düşüyor lan bunlar.
Bırak lan düşürüyor!
Akıllı olun lan!
Ne yapıp durun lan sen?
Yaklaşmayın, patlatırım!
Ne edip durun lan sen?
Lan kaç sen git!
Yürü lan yürü yürü! Yürü yürü!
Kaç lan kaç!
Ne oluyor ya? Ya ablacığım. Ablacığım bir yanlışlık oldu galiba.
Evladım bizi güzel köye götürüyor.
No.
Yakışıklı oğlum.
Ya bir yanlışlık oldu diyorum size.
Lan biziz biz, bas gaza.
Niyazi? Sıddık. Ne oldu lan size?
Lan ne gülüp durun, bassana gaza.
Kaç lan kaç, geliyorlar vallahi.
Ne oldu, ne oldu?
Lan yolda anlatırım, sen bas gaza, yürü yürü.
Ya.